Bu arada manyak olduğumu kabul ediyorum. Yani kaçınız ders bir şeyler yapmaya çalışırken mum yakıyor veya bu tarz ortam hazırlıyor bilmiyorum ama ne kadar... Şimdi o kamera elime gelsin. Elime. Elime. İşte böyle. Çok güzel. Bu mesafe daha güzel. Bugün sizlerden arkadaşlar, bugün ve yarın bitirme projesi hakkında çalışırken bu projenin ne kadar önemli olduğunu, nasıl çalışmalar yaptığımı, nasıl bir sistem yürüttüğümü bahsedeceğim. Bir de beni izleyenlerin yüzde sekseni beni takip etmeyenlermiş. Ne yapalım? Demek ki bizi de takip etmeye layık görmüyorlar yani. Bitirme projesi yapacağınız ana geldiyseniz şu an üniversitenizin son senesinde olmanız gerekiyor ve çok az bir zamanınız kaldı. Neler öğrendiyseniz onlarla mezun olacaksınız. Daha fazla bir şey katma şansınız kalmayacak kendinize. Yani tabii ki bir şeyler katabilirsiniz ama sizi bu iş ortamına hazırlayacak her şeyi denediniz ve artık sizin son çareniz bu. İki tip öğrenci var bu bitirme projelerine bakış açısı olarak. Birincisi artık bitsin ya. Hani artık ne varsa yapayım kolay olsun ve bitsin diyenler. İkincisi de yeni bir şey öğrenmeliyim diyenler. Bu projenin bana bir şeyler katmasını istiyorum diyenler var. İkisinin de haklı yanları var ama ben ikinci yolu seçtim. Gerçekten zor bir psikoloji ama ben bunu yapmayı, yani ben ne diyorum ben yine ya? Ben, ben, ben. Ne diyorum ben yine ya? Hangi bölümde olduğunuzun hiçbir önemi yok. Gerçekten dört senelik üniversite, hatta hazırlığı da sayalım, beş senelik üniversite hayatınızda her şeyi öğrenerek mi geldiniz? Yani mühendislik anlamında konuşuyorum. Ansys'i çok iyi biliyor muyum? SolidWorks'u çok iyi biliyor muyum? AutoCAD'i çok iyi biliyor muyum? MATLAB'ı çok iyi biliyor muyum? Öğrenebileceğim çok şey var. Yani ama bunun ucu bucağı yok. Ben makine mühendisliği okuyorum ve bitirme projemi MATLAB üzerine aldım. Derken Yani bunu yırtmasaydım belki arka tarafını kullanabilirdim Sefa. Yani şu şov için gerçekten değdi mi? Değmedi. Özür dilerim. Yani bunu yırttığım için özür dilerim. Yani bunu yırtmayabilirdim, evet. Orada bir eşeklik yaptım ben.
Al kahveni, yak mumunu ve bitirme projesi zamanı. Bitirme projesi ay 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 zamanı, zamanı. Bitirme projesinin tam şu an zamanı. Bitirme, bitirme projesinin zamanı.
Brayton Cycle'ı MATLAB üzerinde kodlayarak herhangi bir komponentin girişindeki sıcaklığı yazıp çıkışında sıcaklığını al- alabildiğimiz bir aslında e, performans analizini oluşturan bir kod yazmaya çalışıyorum. Arayüz yapmaya çalışıyorum o, aslında bunun sonucunda da. E, Turbofan üzerine çalışmayı düşündüğüm için ileride İnşallah olursa, yani du- dualarım ve bütün inançlarım oraya doğru. Şimdi ben burada aynı zamanda arkadaşlar şu şekilde bir MATLAB dosyası indiriyorum. Özellikle saatin geç olmasından kaynaklı size baymamak, yormamak için devamını yarın çekmeye karar veriyorum. O yüzden şimdi yarına geçiyoruz. Şimdi. Evet, nerede kalmıştık? Bitirme projesi hakkında konuşuyorduk. Yani mesela genellikle şöyle bir defter ayırıyorum bu tarz, yani herhangi bir çalışmaya işte müsvedde defteri gibi bir şey yapıyorum. Yani görmüş olduğunuz gibi burada mesela e, Brayton Cycle hakkında formülizasyonlara yer verdim. Mesela şöyle gösterecek olursam formüllerde bilmediğim terimlerin tek tek araştırmasını yapıyorum. Burada işte değerlerin anlamlarını falan bulmam gerekiyor. Çünkü hani diğer türlü çok baştan savma oluyor ve başka bir yerden almış gibi oluyorsunuz ve bu hoş durmuyor. Yani sizin onu öğrenmeniz zaten önemli olay buradaki. Bütün parametrelerinin anlamlarını bulmakla uğraşıyorum aslında. Yine büyük bir zamanımı bu oluyor. İkinci dönemi ise işte bu MATLAB'le kodlama kısmına geçmek olacak benim için. Böyle bir süreç izliyorum şu anda. Yani kafanızda bir planlama yapmanız gerekiyor. Yani planlama önemli.
Literatür araştırması dediğim gibi e, günlerinizi alabilir. Bu sizin motivasyonunuzu veya heyecanınızı kırmasın. Çünkü zaten böyle olması gerekiyor. Yani makale bulmanız gerekiyor, tez bulmanız gerekiyor. Bunlar için birçok site var. Bunlardan örnek verecek olursak Science Direct gayet iyi bir site. Veya Google Akademik, buradan da birçok şey bulabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda e, devlete ait olan da tez yok nokta gov nokta tr'den de e, gayet güzel makaleler, tezler bulabiliyorsunuz. Gelişme kısmında yaptığınız araştırmayı anlama ve birleştirme kısmı aslında. Yani yapılan formülizasyonları anlıyor musunuz? Yayınlanan makaleleri anlayabiliyor musunuz? yüzde yüz anlamanız gerekmese de kendi projenizde bunu birleştirmeniz gerekiyor. Yani yapmak istediğiniz şeyi bilmek çok önemli. Sonuç kısmında ise raporlama süreci oluyor. Raporlama süreci yine akademik bir şekilde raporluyorsunuz. Ee, bunu en ince ayrıntısına kadar yapmanız gerekiyor. O yüzden son ana bırakmamanız gerekiyor. İşte bunların hepsi bir araya geldiğinde arkadaşlar yaptığınız proje ortaya çıkmış oluyor. Yani benim de bitirme projem gerçekleşmiş oluyor. Hiçbir şey sizin çabalarınızın sonucunu kolay kolay vermeyecek. Yani e, çok üzüleceksiniz bazı gerçeklerle yüzleşince. Bunu şu anda ben söylemek istemiyorum ama siz zaten üniversitede yaşayacaksınız. Ee, sizin yapmak istediklerinizi desteklemeyecekler. Sizi yalnızlaştıracaklar. Ben de buradayım ve ben de başaracağım diyeceksiniz. İşte burada o hiçbir şey yapmadan, hiçbir çaba göstermeden bir yerlere gitmeye çalışan insanların gözlerine böyle parmak sokacaksınız. Bunu yapmanızı çok istiyorum. Ananı satayım, arı geldi. Ananı. Abi arı ne alaka ya? Çık git, tamam açtım camı, açtım, git. Git hadi. Vız vız. Arıcık. Arıcık çık hadi çık. Hocaya raporu online olarak sunmamız gerekiyor. O yüzden her hafta genellikle e, internet üzerinden canlı olarak projemizin hangi durumda olduğunu gösteriyoruz. Ekran paylaşıyoruz. E, böyle ilerliyor süreç ama aslında bütün hocalar bunu istemiyor. Yani bizim hoca her hafta görmek istediğini söyledi. Tek tek bağlanıyoruz. İşte tek tek işte ekran paylaşıyoruz ama ne kadar iyi ne kadar kötü tartışılır ama yine de bir problem yok yani. Zaten çalışman gerekiyor ve yaptıklarını gösteriyorsun. Bir şey yapmadıysan da katılmıyorsun. O yüzden uzaktan eğitim de bu şekilde yapılıyor bitirme projesi şu anlık. Hava ne kadar güzel. Yani motivasyon mu arıyorsun? Al sana motivasyon. Al lan motivasyon. <laughs> Ne oldu lan, ben bir anda benfer oldum. Balkonda çalışacağım yani ama balkon pis yani. Pis derken tozlanıyor yani, balkon bu sonuçta. Sürekli tozlanabiliyor. O yüzden balkonu süpürüp temizleyip çalışmama balkona devam edeceğim. Bu şekilde ev içerisinde konum değiştirerek eğlenceli hale getirebilirsiniz olayı yani. Bu kadar karamsarlaşmaya hacet yok. Allah'ım şu armuttan kurtulmak istiyorum artık ya.
Video nasıl oldu da yani bitirme projesi videosundan temizlik videosuna geçti. Yani inanamıyorum bazen ya. Ya bazen gerçekten inanamıyorum ya. Umarım sizlere de faydası olur bu video ve belki de yaptığınız her çalışma sizi kendinizi sevmenize sebep olur. Yaptığınız her şey sizi siz yapan şey. Yani sizin karakterinizi oluşturan şeyler. Bunu unutmayın. O yüzden yaptığınız şeylerin her zaman arkasında durun. Yani son sözlerim <laughs> galiba bu olacak. Kendinizi sevmekten de asla vazgeçmeyin. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma da abone olmadıysan abone olmayı da unutma. Bay bay.